Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ay baba ödüm koptu valla.
Hoş geldiniz.
Kaplumbağalarımı yiyeceğim ya dedi.
Derin kargo geldi.
Evet, kargomuz geldi bu arada. Bunu uzun zamandır bekledim. Bu bir alışveriş vlogudur. Yani tam olarak alışveriş olmayacak, sadece bir şey almak için gideceğim ama olsun. Olsun. Sorun yok. Biraz enerjiyim. Nedenini bilmiyorum. Hava çok güzel. Yani cumartesi günü karneden bir sonraki günü şu havaya bakar mısınız? Yani hava dışarıya çık diye yalvarıyor. Bu ne yani? Hayatınızda hiç böyle bir hava gördünüz mü? Ben görmedim. Şarjı taktım. Şimdi 41'e doğru gidiyoruz.
Biz uzun bir aradan sonra baba kız vakit bulduk ve kaçıyoruz arkadaşlar.
Evet. Görüşürüz. Arkadaşlar geldik bu arada AVM'ye.
<laughs>
Çok aşağıdan çekiyorum. Ben nedenini bilmiyorum. Ama böyle alıştım.
Karne kutlaması.
Gibi. Evet.
100 alan kızına bunu mu yapıyorsun? İsimli videomuza hoş geldiniz.
Evet. Annem dedi ki ben anneme dedim ki ya babama gelersem hani çok şey isteyip ne bileyim çok dolaşmak isteyip falan gelirsek.
Ortalaması 100. Gerilirsek.
Sonra dedi ki yüz alan kızına böyle mi yapıyorsun da dedi.
Tabii ki gerilmiyoruz anneciğim.
Evet.
Bize iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler. Şimdi babam bir şeyler yiyecekmiş.
Aa evet. İlk önce yemek yiyelim ki şekerimiz düşmesin.
Evet.
Sonra alışveriş yapalım.
<laughs> Tamam. Gratis şurada hemen aslında, ona da uğrayabiliriz.
Tamam, ona uğrayalım önce.
İkna hızım yalnız.
Anında.
Evet. Zaten başka ya abi baba şu iş çok güzel değil mi? 41'e Sephora, Bershka, Zara, Stradivarius açma işi.
Evet.
Ya zengin olsam direkt yaparım. Çok zengin olsam yani.
<laughs> Evet.
Normal bir zenginlikte de yapılmaz o ama. Hadi inşallah.
Bence çok zengin olmak lazım.
Evet, şimdi ilk başta Watsons'a.
Evet. Tamam.
Bak. Bu da yeni viral oldu ama çok kötüymüş. O yüzden almayacağım. Çünkü çok kötüyse neden alayım?
Öyle mi? Tabii. Çok, o zaman çok kötüsün.
O yüzden bırakıyorum. Neyse gel buradan çıkalım.
Tamam.
Beğenmedim. Biraz baba, biraz bu video mistikimsi olacak. Mistik olacak yani.
Tamam.
Çünkü çok utanıyorum yani. Bir de şöyle bir şey var ya hani mesela Watsons'tan, Gratis'ten bir çocuk niye bir şey alıyor gitsin Miniso'ya.
<laughs> Evet.
Ama neden olmasın yani? Ben fondöten almıyorum ki, gidip lip gloss alıyorum.
Doğru.
Dudağım yani.
Dudak bu yani.
Yani. Bakımlı <laughs> olması da.
Öyle. Şimdi
Şununla ilgili bir şey çekelim mi sonra bak şu logo var ya.
Fuska.
Yok hayır. Şu yeşil logo. Bunu biriktirirseniz ne olacak yakında?
Tamam.
Sen biliyor musun ne olacağını?
Evet biliyorum.
Tamam söyleme o zaman.
Söylemeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Baba, bizim aldığımız keratin maskesi bitmiş.
Efendim. <laughs>
Çok mutluyum. Gel. Arkadaşlar istediğim numara 18 ya da 11'di. Ama 22 <laughs> aldım. Sadece 22 vardı çünkü. Bir de 22 daha güzel geldi. Daha açık geldi. 18 çok mor. 22 daha pembe. Bunu oturduğum yerde deneyeceğim. Dudağımda o var annem. Dudakta durdukça koyulaşıyor. Çok yani bombastik değil. Ama hoş. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi yemek yedim. Birazcık Rossmann'dan alışveriş yaptık. Daha çok babam belki bir şeyler aldı. Bir de bayağı yiyecek aldık nedense Rossmann'dan. Şimdi Gratis'e tekrar bakmaya ısrar ettim babama. Israr etmeme gerek kalmadı zaten.
İkna ettim diyelim.
Evet, ikna ettim direkt.
Aa şeye bakalım mı?
O yüzden Gratis'e bakacağız tabii. Bol
Coca-Cola derinden.
Ha derin kol. Derinin emeğiyle, evet onunla bakalım.
Evet.
Umarım Romant'ta gelmiştir bir tane. Arkadaşlar bir tane daha tint aldım. Hem de kareli olan böyle çok güzel bir kutu daha aldım. Acayip güzel bir kutuydu. Ondan çok mutluyum. Şimdi ben burada kolalarda derinin emeğiyle arayacağım. Kolay gelsin. Daha 41'deyiz. Şuna bakın.
Ama çok güzeller derin.
Çok güzeller.
Şu arkadakini gördün mü? 3 tane kar. Ya çok güzel.
Hadi o zaman gidelim.
Haydi.
<laughs> Anlık ciddileşme. Buradan şunu içeceğim. En güzeli bu. Tamam artık karıştır baba. Müthiş bir lezzet. Seninkisi çok kötü bir renk olacak.
<laughs>
<laughs> Tadına bakayım mı ben de? Sen buna bak.
Daha güzel. Sanki.
Bubble tea gelmedi bana.
Gelmedi mi?
Ver bana. <laughs> Bu daha güzel. Ama ikisini de denemiş olduk. Benim favorim normalde buydu. Ama bu daha hafif. Bir de acı biraz bu.
Ben sana bir şey diyeyim mi Sefa? Bu iş yılda 3'te anlaşılır. Balatay'da verecek işte. Çok iyi olmaz mı?
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz zaten göstermiştim size. Şarkı dinledik. Başka şarkılar da açtık. Bu şekilde gidiyoruz. 41 yolu biraz uzun geldi bana. Trafik vardı biraz, evet.
Trafik vardı.
Bu şekilde alışveriş vlogumuz böyleydi. Ama ben şu an tam olarak kapatmak istemiyorum. Çünkü evde aldıklarımı da göstermek istiyorum.
Tamam, anlaştık.
O yüzden eve geçince görüşürüz. Evde kapatacağım. Öpüyorum. Bay bay. Arkadaşlar geldim ve bu tinti denedim. Hayatımda gördüğüm en iyi tint ama açarken şöyle bir sorun yaşadım. Ufak. Ama gerçekten yani bu renk çok başarılı bir renk. Şu an odamda bu renk yok. İkisinin karışımı var. Çok garip bir şey yaptım. Ve yani gerçekten çok güzel renkleri. Bunu da birisine sakladı ve ben buldum. Çünkü çok iyi yani ben biterse bunlardan tekrar alacağımı size bildiriyorum. Lütfen bunun 02 rengini, bunun da 22 Pomela Skin rengini bana bırakın. Öpüyorum. Bye bye. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Daha çok alışveriş vlog gelsin istiyorsanız abone olup beğenip ve yorum yazmayı unutmayın. Şöyle bir şeyler. Çok yani çok estetik kutuları falan. Bir de şöyle meyveli bir şey almıştım ya. Şu. İçinden şu çıktı. Bir saniye. Bu şekilde pek beğenmedim ondan. Öyle. Öpüyorum. Şu dudağıma bak. Öpüyorum hepinize. Görüşürüz. Bay bay. Beni beklemede kalın.